Arkadaşlar videoya geçmeden kısaca size yayınlarımızdan bahsetmek istiyorum. Kick'te her sabah onda yayın açıyorum. Hem Valorant'ta rank kasıyoruz hem de ekiple birlikte eğlenceli oyunlar oynayıp birlikte vakit geçiriyoruz. Sizleri de bu eğlenceli ortamımıza beklerim. Açıklamaya ve yorumlar kısmına Kick linkini bıraktım. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. B duymuyorum ama. Var bir tane be. Biri öldü.
Nice oğlum.
Nice.
Ya çok iyisin.
O güzel yüzüne. Toplamış yine bütün güneşi üstüne. Kamaşıyor gözlerim bebeğim, öyle gülmek olur mu gözünü seveyim. Cennet dudaklarınmış öp de öleyim. Aşkmış adı nereden bileyim, böyle zulüm olur mu gözünü seveyim. Adını sorsan söyleyemem yemin ederim. Ah, ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor. Ah, öyle sev ki beni, ney diye içeyim.
Nice. Oo, yarım sayı.
Kalbim tekliyor, gel hasta gibi.
Nice.
Bakmasın o güzel
Nice.
E girdi.
yüzüne.
Oy. Oy.
Toplamış yine bütün güneşi üstüne.
Oy. Oy.
Kamaşıyor gözlerim bebeğim,
Ya neler
Cypher?
öyle gülmek olur mu gözünü seveyim.
yapıyorsun oğlum?
Öldü kanka çocuk.
Cennet
Mid var, bekleyin, geldim.
Öldü kanka.
dudaklarınmış öp de öleyim.
Bekle, drone'um var, her şeyim var.
Aşkmış adı nereden bileyim, böyle zulüm olur mu gözünü seveyim.
Çok güzelsin lan.
Adını sorsan söyleyemem yemin ederim.
Çok güzelsin lan.
Ah, ellerim titriyor, of bir ateş basıyor.
Stairs, stairs, bottom.
Özlemek bu dokunmakla geçmiyor.
Onun on trap'e bak.
Ah, öyle sev ki beni, ney diye içeyim.
Gel kapıya, gel kapıya, gel.
Kalbim tekliyor, gel hasta gibi.
Diğer.
Ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor. Ah öyle sev ki beni,
Cypher'a bakmadım bu arada.
ne diye içeyim? Kalbim titriyor ay gel hasta gibi. Ah ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu dokunmakla geçmiyor.